Oh, artık insanlar benden korkuyor. <laughs> Ben sadece bir ormanda dolaşan bir hayvanım. <laughs> Diğer insanlar benden neden korkuyor ki? Ben onlara hiç zarar vermedim. Sadece onlar bizim ormanımızı bıraktı arkadaşlar. <laughs> Görüyor musunuz? Onlar benden korkuyor. Onlara hesap sormaya gidiyorum. Ama onların hiçbirine zarar vermeyeceğim arkadaşlar. Gidiyorum. Gidiyorum, bakalım ne olacak. İnsanlar bize zarar veriyor ama biz insanlara zarar vermiyoruz. Ben siren kafa olarak neslin sonuyum. <laughs> Sadece onlardan tek istediğim bir araba arkadaşlar. Bir de ev. <laughs> Onların gücü var ya ev ve araba yapmaya. Bakar mısınız? Ben bu eve nasıl sığacağım? Bana bir dağ lazım. Bana bir dağ lazım ya. Ya da bana çok büyük bir ev lazım. <laughs> Kimse bizi sevmiyor arkadaşlar. <laughs> Siren kafa da olsak sevinmiyoruz ya. Yeter artık ya. Gidiyorum şöyle. <laughs> İnsanlarla konuşacağım az. Bakalım ne diyecekler bize. Hadi gidelim arkadaşlar, bakalım ne diyorlar. <laughs> Köylüler. Köylüler. Kimse yok mu ya? Dur, aha, şurada köylüler var arkadaşlar. Durun şu aileye gideyim de biraz konuşayım, bunlar ne diyor. Beni artık birisi bana ev yapsın ya. Büyük kocaman böyle gökyüzüne kadar uzlaşan bir ev yapsınlar. Yatak yapsınlar bana. <laughs> Köy çocuklara bakın. Bir saniye şöyle gideyim. Aa, siren kafa geliyor. Siren kafa. <laughs> Bekleyin, korkmayın korkmayın. <laughs> Girme, eve giriyorlar ya arkadaşlar. Benden çok korkuyorsunuz. Benden niye korkuyorsunuz arkadaşlar ya? Ben sadece zararsız bir siren kafayım. Aa, kaç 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 kaç. Kaç. Allah. Ya korkmayın arkadaşlar. <laughs> Geliyor birisi. Ee, ne için geldin siren kafa? Ya bana bir ev yapın ya. Kocaman bir ev yapın böyle kocaman. Büyük olsun böyle girelim. İstediğim şekilde yatayım, istediğim şekilde dolaşayım. Hadi lütfen. Olmaz. Neden? Sen bizim ailemizi öldürdün. Ben öldürmedim. Aileyi ben öldürmedim. Hayır. Bir dakika şöyle araya girmem lazım. Hiçbir yere sığmıyorum arkadaşlar. Ben öldürmedim. Hayır, sen öldürdün, gördük. bin dokuz yüz doksan sekiz senesinde bütün aileyi kaldırdın. Hayır, onları ben öldürmedim. Eski siren kafalardan birileri öldürmüş olabilir ama ben öldürmedim. Onlar öldü. Soy, son soy benim. Son soy benim. Vallahi billahi benim arkadaşlar. Kimse inanmıyor bize. Hayır, git buradan pislik. Hayır, gitmeyeyim. Lütfen bana ev yapın. Lütfen lütfen. Hayır, git buradan. <laughs> Arkadaşlar beni burada istemiyorlar. Gidiyorum. <laughs> Göreceksiniz, kocaman bir ev yapacağım arkadaşlar. Ben daha iyi oymam lazım. Aa, şurada aşağıda bir şey var. Şöyle bir bakayım. Ha, buraya sığar mıyım ya arkadaşlar, bilmiyorum ki ya. Bilmiyorum arkadaşlar, sığmam buraya ya. Havada kararıyor zaten. Bana bir şey lazım, böyle büyük bir yer lazım arkadaşlar. Neresi lazım ya? Böyle dağa, ormanı delmemiz lazım arkadaşlar. <laughs> Siren kafayı ve kimse sevmiyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Herkes bizden korkuyor yani. Hiç zarar vermedim ben arkadaşlar onları. Benim zarar verebileceğimi düşünüyor musunuz arkadaşlar ya? <laughs> Yok abi. <laughs> Gidiyorum çöllere. Susuz kalıp ölmek istiyorum ben arkadaşlar. Gidiyorum şöyle. Gel şöyle. Çık. Allah, çıkamıyorum. Çıktım. Çıkamıyorum. Ah.
Of. Hah. Buradan kumun içine kadar gireceğim arkadaşlar. Kum beni inşallah kaybeder. Bakar mısınız arkadaşlar, aşağı eğilip kumu bile kazanmıyorum yani. Ben nasıl ev yapayım arkadaşlar? Beni anlayan var mı arkadaşlar? Bakar mısınız? Kocaman boyum var. Kocaman. Bakın. Bakar mısınız arkadaşlar? Bakar mısınız? Kocaman boyum var yani. Nasıl gideyim ben oralara, uzaklara arkadaşlar ya? <laughs> Hava da karardı zaten. Şöyle ineyim. Hı. İn in in, çok çabuk git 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 git. Oh be, hava karardı arkadaşlar. Hiç gökyüzüne böyle görmüş müydünüz üstten? İşte ben gösterebiliyorum. Ben her şeyi görebiliyorum böyle. Hı. Köyü de görebiliyorum. İleride şurada tam köy var. Hava karardı, gözükmüyor. Aha, iskelet. İskelet, bana göre bir ev var mı? Hı, git buradan. Gel lan buraya. Sen kimden kork? Aha, ha, bak bakın arkadaşlar, buna bile vuramıyorum. Bu ne? Arkadaşlar, ha, kara adamlar. Ha, bunlar da burada tek başına takılıyor arkadaşlar. Bunlar da bir aile olarak takılıyorlar burada. Yazık. Tavşana bakın arkadaşlar. Bazen tavşan olmak istiyorum. Çok küçükler arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın iskeletler burada. Şöyle geçeyim. Ha, şu dağı oymam lazım arkadaşlar. Şu kocaman dağ bizim dağımız olması lazım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şuradan bile geçemiyorum. Niye? Çünkü boyum çok uzun arkadaşlar. Çık buradan iskelet. Çık. Ne işin var burada? Çık şuradan. Hah, geçtim arkadaşlar. Allah. Şöyle çık. Çık. Çıktım. Çıkamıyorum arkadaşlar. Boyunuzun avantajı da böyle sıkıntılar yaratıyor. Bakar mısınız arkadaşlar ya? <laughs> Yeter artık ya. Şöyle gidiyorum. <laughs> Örümcekler de burada zaten. Geç abi şuradan. Şurada denizin ortasında bir ev yapacağım kendime. İçine sığabileceğim bir ev yapmam lazım arkadaşlar. İçine ev yapacağım. Kocaman böyle. Şöyle şuradan çıkamıyor mu? Çık şuradan. Çık. Geç abi şuradan geç. Geç. Allah, düşeceğim, düşeceğim. Hah. <laughs> Abi şuraya bakın ya. Hiçbir yere sığamıyorum arkadaşlar. Hiçbir yere ya. Şöyle zamanı biraz bari aydınlatalım ya. Hiçbir yerimizi göremedik ya. Hı. Hah. Evimizi şuraya yapalım arkadaşlar. Şöyle şöyle kazabiliyor muyuz arkadaşlar? Evimizi şöyle kazabilelim bari. Kır. Evimizi şöyle kıramıyoruz mu arkadaşlar? Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Bakar mısınız? Ayağım nasıl sığacak buradan yani? Hiçbir türlü hiçbir türlü kurtulamıyoruz buradan. Ah, suyun üstüne düştüm. Şöyle çıkayım arkadaşlar. Allah, düşeceğim, düşeceğim. Ah, düşmedim. Düşmedim arkadaşlar. Ah, zombi. Zombi yanıyor. Arkadaşlar onu söndürmemiz lazım. Su lazım. Zombi. Dur. Allah. Nasıl gideceğiz buradan arkadaşlar? Ya ben insanlara kötülük yapmıyorum arkadaşlar. Onlar bizim kötülük yaptığımızı zannediyor arkadaşlar. Köylülerle son kez konuşmaya mı gitsem arkadaşlar? Sizce ne yapsam ya? Dur, köylülerin yanına gideyim ve son kez onlarla konuşayım ya. Bu iş böyle olmayacak yoksa onlar beni kötü zannediyor arkadaşlar. Biz kötü değiliz. Biz siren kafayız arkadaşlar. Videolarda görüyorum sağda solda. Biz kötü değiliz arkadaşlar. Gerçekten yani.
Sadece saklanıyoruz insanlardan. Bizim ormanlarımızı bitirdiler arkadaşlar. Gidiyorum ya. Son kez konuşacağım ya. Yeter artık ya. Allah yeter ya. Bizden korkmalarına gerek yok arkadaşlar. Hı. Çık şöyle. Çık şöyle. Benim zararsız olduğumu biliyorlar onlar. Geliyorum lan. Son kez konuşacağım onlarla. Çık. Aa, bir tane daha zombi öldü. <laughs> Bütün herkes ölmeye başladı. Herkesin nesli tükeniyor galiba. <laughs> Örümcekler kaldı arkadaşlar. Bir dev örümcekler. Onları da insanlar öldürüyor korktuğu için. Hmm, çok kötü. Gerçekten çok kötü. Gidiyorum lan insanların yanına. Bu sefer barışacağız onlarla. Onlarla barışacağım. Bana kocaman dev bir ev yapacaklar arkadaşlar. Ben inanıyorum. Ben ona inanıyorum. Diyecekler ki bu sefer seni affediyorum ya. Gidiyorum ya. Aslında affedecek bir şey de yok arkadaşlar. Suçlu ben değilim. Eski nesil arkadaşlar. Yoksa ben iyiyim yani. Benlik bir şey yok yani. Şöyle gideyim, şöyle çık. Gideyim bari. Allah çıkamadım ya. Boyumun ölçüsünü bile artık hesaplayamaz hale geldim arkadaşlar. Ben hala büyümeye devam ediyorum. Biliyor musunuz siz? Ben aslında on iki yaşındayım arkadaşlar daha. Ve dev gibiyim, görüyor musunuz? Bakın dev gibiyim ya. <laughs> Gidiyorum şöyle. Şöyle geçeyim. Şöyle hop atladım. Geldim. Tekrar geldim. Bu sefer barışacağız onlarla arkadaşlar. Geldik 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 geldik. Şöyle konuşayım, geçeyim. Heh. Siren kafa geldi yine. Geldim ama son kez son kez konuşacağım. Gerçekten insanlar, ben siz bana ev yapın, ben şurada uyuyayım sadece. Hiçbir şey istemiyorum. Gerçekten bakın çocuklarınız da burada. Ben hiçbirinize zarar vermem. Sadece bana büyük bir ev yapın. Hayır, olmaz olmaz. İstemiyoruz seni. Sen çok kötüsün. Ya gerçekten kötü değilim. Hanginize zarar verdim ya? Siz beni tanımazsınız. Bakın size gül getirdim. Lütfen gülleri alın. Lütfen gülleri alın. Baba baba kabul et. Çok iyiler baba. Çok iyi, siren kafaya kabul et abi. Hadi baba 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 lütfen. <laughs> Ya bak çocuklar da istiyor. Hadi ya lütfen ya. Sadece bir ev yapın ya. Kaç yıldır uyuyamıyorum ya. Bütün evlerim karşım dağlar marlar hepsi döküldü ya. Arkadaşlar artık konuşamıyorum, görüyor musunuz ya? Çok üzüldüm ya. <laughs> Hmm, ne yapsak acaba? Ne yapsak acaba? Bekle biraz siren kafa, kendi aramızda konuşalım. <laughs> Tamam bekliyorum. Konuşun bakalım. <laughs> Acaba ne yapsak, ne yapacaklar acaba? Ne konuşuyorlar arkadaşlar şu an var ya. Gideyim şöyle şunların yanına konuşayım, konuşmaları duyalım arkadaşlar. Şöyle gidelim. Gel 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 gel. Acaba acaba ne yapsak? Bilmiyorum ama pişman gibi sanki ya. <laughs> Ya pişman değilim, gerçekten pişman değilim. Ben yapmadım çünkü ben yapmadım, suçu işlemek istemiyorum. Lütfen bana ev yapın. Lütfen sadece küçük bir ev yapın. Yani küçük dedim, bana göre bir ev yapın ve yatak yapın. Kocaman böyle dev gibi.
Tamam Siren Kafa, sakin ol. Sana ev yapacağız. Fakat bu insanlardan birini öldürürsen seni çarmıha gereriz, tamam mı? Tamam tamam. Bakın buradan çiftliğinizden bile bir şey almayacağım. Sadece bana kocaman böyle dev gökyüzüne kadar ulaşacak bir ev ve yatak yapın arkadaşlar. Lütfen lütfen ben size böyle koruma yaparım. Böyle büyük dev hayvanlar gelirse ben sizi korurum. Korurum. Golemine de ihtiyacımız yok. Golem gibiyim arkadaşlar. Golemi bile öldürürüm. Bakın ben golemi bile öldürürüm. Bak ayağımın altında dolaşıyorlar. Kimseye zarar vermek istemiyorum. Evet. Biraz akıllanmış gibisiniz. Ya gerçekten ben öldürmedim onları. Ben öldürmedim ya. Tamam Siren Kafa, seni affettik. Ee, yalnız şu an gitmen lazım. Çünkü köyün muhtarı geliyor. O muhtar seni pek sevmez. Biz onu anlatıp sana ev yapacağız. Ve yarın evini dikip buraya gelebilirsin.
Ah, gerçekten mi?
Evet. Şimdi git ve yarın gel, sana evini hazırlamış olarak geleceksin.
<laughs> Çok güzel arkadaşlar. Gördünüz mü, evimi hazırlayacaklar. Ben gidiyorum şöyle. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Hadi bay bay. Hadi görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar çok mutluyum. Bakın gördünüz mü? <laughs> Ya yaptılar ya, evimi yapacaklar arkadaşlar. Böyle kocaman gökyüzüne kadar ulaşacak. Abi ormanımız kalmadı, bakar mısınız ya? Ormanlar benden daha küçük kalmaya başladı. İyi ki öyle bir ev yaptılar. Şimdi ormanı da yeşillendireceğiz arkadaşlar. <laughs> Çok iyi olacak arkadaşlar, çok iyi olacak.
Belki de onları öldüreceğiz. <laughs>